Osman Tanyeli Bursa'dan soruyor. Ra'd suresi 41 mealen şu şekilde: görmüyorlar mı ki biz o yer küreye geliyor, onu uçlarından eksiltiyoruz. Allah hükmeder, onun hükmünü denetleyecek de yoktur. Hesabı çok çabuk görür. Bu ayeti nasıl anlamalıyız? Bazı tefsirlerde baktık. Şimdi enna ne'til arda, yani onların bulundukları yer demektir. Mekkeli ve şeyler. Yani sürekli çevreniz daralıyor, bunu görmüyor musunuz? İnsanlar sürekli Müslüman oluyor. Görsenize işte bak. Bugün Türkiye'dekiler de aynı. Müslümanlıktan çok rahatsız olan insanlar var. Ya görün, bakın çevreniz sürekli daralıyor. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki İslam doğru bir din. Yazık yani. Hem ahiretiniz gitti, bari dünyanız gitmesin. Dünyayı da kurtarın, ahireti de kurtarın. Burada onlara yapılan bir uyarı.